Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün Squid Game versus. FNAF animasyonlarını izleyeceğiz. Bakalım FNAF karakterleri Squid Game bebeğinden kurtulabilecek mi? Hadi o zaman kanala aşağıdan hemen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya başlayalım. Evet, Squid Game bebeği burada. Şimdi karşılarında FNAF karakterleri var, görüyorsunuz ki. Burada Freddy var arkadaşlar, bir sürü FNAF karakterleri var. Bunlar FNAF karakterlerini zaten biliyorsunuz. Bakalım FNAF karakterleri yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayınca neler olacak? Dakikamız başladı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet, Squid Game bebeği döndü. Durmaları lazım. Evet, hareket eden var mı bakalım. Şöyle bir bakıyoruz. Hareket eden var mı? Evet, hareket eden yok. Tekrardan dönüyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Durun. Bakalım kim hareket ediyor. Aa, bu hareket ediyor. Vur şimdi bir tane ona Squid Game bebeği. Pat. İşte bu kadar. Öldü arkadaşlar. Hareket eden ölüyor. Aha. Bak bunlardan biri kesinlikle hile yapacak arkadaşlar. Bak bak bu hile yapıyor, görüyor musunuz? Bak bak bak. Çocuğa ne yapacak? Aa, çocuğa bir şeyler yapıyor. Bırak o çocuğu. Hadi Freddy al lan bakalım sana. Freddy bir tane yumruk vurdu arkadaşlar. Oo bak Freddy çocuğu içine koydu arkadaşlar. Bakalım kim hareket ediyor. Aa arkadaşlar timsah hareket ediyor. Al bakalım sana. Pat. İşte bu. Timsah da öldü arkadaşlar. Yoksa ölmedi mi? Aa, ölmemiş, hareket ediyor arkadaşlar. Vücudunun diğer tarafı hareket ediyor bakın. Evet, bence bu hile yapacak arkadaşlar bakın. Ne yapıyor? Aa bak hareket ediyor arkadaşlar. Bak bak bak, görüyor musunuz? Aa, mermilerden kaçabiliyor arkadaşlar. Bakın mermilerden kaçıyor. Şimdi Squid Game bebeği ona füze gönderecek. Arkadaşlar bütün mermilerden kaçıyor. Ne oldu? Aa, ayakkabılar aynı. Evet, öldü. İşte bu kadar. Squid Game bebeği yine öldürdü arkadaşlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aa arkadaşlar. Oo, Freddy ile kavga ediyor. Bak bak bak, şimdi o da ölecek. Hareket ettiği için o da ölecek arkadaşlar. Evet, o da öldü.
You think you're better than me?
Evet, bakalım. beş, dört arkadaşlar. Evet, Freddy geçti. Çizgiye geçti arkadaşlar.
Evet, bunlar çizgiyi geçemedi arkadaşlar. Evet, bunların hepsi ölecek şimdi. Çünkü süre bitti. Evet, öldü. Süre bitti arkadaşlar. Bakalım Squid Game bebeği bunu öldürebilecek mi? Aha, öldüremedi. İşlemiyor. Oo! Arkadaşlar hiçbir şey işlemiyor. Bakın. Hiçbir şey işlemedi. Oo, füze gönderiyor. Aman Allah'ım, füzeler de işlemiyor. Ne olacak şimdi? Arkadaşlar Squid Game bebeğini mi öldürecek yoksa? Oo, Squid Game bebeğini öldürdü. Arkadaşlar Squid Game bebeğini öldüren ilk kişi. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, şimdi diğer animasyonlarımızı izliyoruz. Evet, şimdi bakalım Squid Game bebeğiyle kim savaşacak? Tabii ki de Poppy Playtime. Evet, Poppy Playtime karakterleri Squid Game bebeğiyle savaşacak arkadaşlar. Şimdi onlar yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynayacak. Kokoma kokimi yaptım ila. Evet, döndü önünü. Bakalım kim hareket ediyor? Hareket eden biri var mı? Bakalım şöyle. Evet, hareket eden biri yok. Hareket eden biri olsaydı onu vuracaktık. Evet, döndük tekrardan. Bakalım kim hareket ediyor? Arkadaşlar kimse hareket etmiyor. Ee, kimse hareket etmedi. Bakalım. Aa, Huggy Wuggy durdu arkadaşlar. Huggy Wuggy bir şey yapacak kesin. Lan Huggy Wuggy ne yapıyorsun? Arkadaşlar oradaki çiçekleri topluyor. Aa, Kissy Missy'ye verecek. Arkadaşlar Kissy Missy'ye çiçek veriyor. Çiçek topladı, çiçekleri verecek. Hayır, Huggy Wuggy durman gerekiyor. Olamaz, hareket ediyor arkadaşlar.
Mm.
Hayır. Huggy Wuggy öldü arkadaşlar. Hareket etti çünkü. Hep Kissy Missy'nin yüzünden ya. Aa bak bak şimdi yürüyen Huggy Wuggy. Arkadaşlar yılan Huggy Wuggy hareket ediyor. O da ölecek şimdi. Evet, o da öldü arkadaşlar. Aa, ölmedi. O ölümsüz bu. Şimdi füze gönderdik arkadaşlar. Bakalım füzeyle de mi ölmüyor? Aa, ağzının içine füze girdi. Olamaz. Paramparça oldu. Öldü şimdi.
Bakalım bu arkadaşlar görüyor musunuz? Siren Huggy Wuggy. Onun ismi Siren Huggy Wuggy. Aa arkadaşlar bu hareket ediyor hala. Al lan bakalım. Arkadaşlar Squid Game bebeğini öldürecekti az kala. Bak. Aa Huggy Wuggy'nin park hali. Park Huggy Wuggy. O da öldü. Arkadaşlar hareket etmemesi lazım kimsenin. beş, dört, üç, iki, bir, iki, bir ve arkadaşlar çizgiyi geçmesi lazım. Evet bakalım kırmızı çizgiyi kim geçmiş? Evet kimse geçememiş. Hepsi ölecek şimdi. Oo! Olamaz. Squid Game bebeğin ortadan ikiye böldü. Olamaz. Bir sürü Squid Game bebeği geldi. Arkadaşlar hepsi öldü şimdi. Evet. Evet hepsi öldü. Bütün hepsi ölecek arkadaşlar şimdi. Oo mermi işlemiyor. Arkadaşlar kaslı Huggy Wuggy görüyor musunuz? Bu da Mommy Long Legs. Bakalım kaslı. Oo! Hepsini dövdüler arkadaşlar. Kaslı Huggy Wuggy'ye bakın. Kaslı. Bakın Squid Game bebeğini kırdılar arkadaşlar. Olamaz. Öldü. Hepsini dövüyor arkadaşlar bakın. Bunun ismi de Killy Willy. Killy Willy. Evet arkadaşlar. Bakın. Hepsi öldü. Tek yaşayan o. Tek yaşayan Killy Willy. Evet arkadaşlar bir animasyonumuz sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi Squid Game'in en efsane animasyonlarını izledik. Daha fazla Squid Game animasyonlarını izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.